Bir P K K'lı da Kandil'de fotoğrafları çıkıyor. Nasıl çıkıyor, ne oluyor dan itibaren sana bırakayım Yusuf Alabarda. Ne bu?
Evet. Valla o gördüğün Abidin Dino'ya soruyorlar. Bir rivayete göre de <coughs> Nazım Hikmet'in sorduğu rivayet edilir. Gerçekliği daha şey değil ama güzel bir mesel. Abidin diyor bana mutluluğun resmini çizebilir misin? Abidin Dino'ya şimdi sorsaydık ve deseydik ki P K K ile iltisakın fotoğrafını çizebilir misin Abidin deseydik, sevgili Abidin Dino bize bunu çizerdi.
Evet.
Bu P K K ile H D P'nin iltisakının fotoğrafıdır sevgili Turgay Güler.
Ama ne var ki sözlüsüymüş, nişanlısıymış.
Şimdi Kütahya'da köpeklerin sabah namazında camiye giden amcalarla ilgili rahat olabilirsin, müsterih olabilirsin. İnsanların camiye gitmesinde çok büyük sıkıntılara yol açtığı konusu şike.
Diyor ki bir amca bir amca arıyor.
Sen müsterih ol.
Bir amca arıyor. Belediyeyi diyor ki
Oğlum diyor namaza gidemiyoruz, ısırıyorlar bizi diyor.
ısırıyorlar, saldırıyorlar bize diyor. Ondan sonra
Yani en azından diyor alın bunları uzaklaştırın bu bölgeden.
bir, bir şey yapın diyor, bir çözüm bulun. Biz sabah namazı çıkıyoruz diyor, namaza gitmek için camiye peşimize takılıyor, saldırıyor, korkuyoruz biz diyor.
Bir çözüm bulun diyor.
Telefonun diğer ucundaki belediye görevlisinin cevabı şu. E, amcacım diyor, biz diyor e, ilgilendik onlarla diyor, kısırlaştırdık diyor. Sonrasında bir cevap geliyor, e, onu söyleyemem.
Ha şöyle söylüyor amca da diyor ki ya oğlum kısırlaşmasıyla bizim bir ilgimiz yok diyor. Biz bizi ısırdığından bahsediyoruz.
Bahsediyoruz diyor.
Şimdi bununla ilgili de şöyle bir cevap verdi Meral Danış Beştaş.
Hı hı.
Diyor ki Meral Hanım, H D P'nin milletvekili Meral Hanım, Meral, Meral Danış Beştaş.
Meral Hanım'a.
H D P'li Meral Danış Beştaş partisinin vekili Semra Güzel'in terör örgütü P K K üyesiyle samimi fotoğraflarına ilişkin konuştu. Ne demiş? Güzel'e çok çirkin bir saldırı var. Fotoğraflar okuldan arkadaşı olan ve aileler arasında sözü kesilen sözlüsüne ait. Meral Hanım, biz köpekler bizi ısırıyor diyoruz.
Zaten, zaten bu da lise diyoruz, evet. Zaten bu da lisede çekilmiş fotoğraf.
Ha bu da <laughs> yani biz onun sözlüsünün olup olmadığı, nişa aileler arasında söz kesilip kesilmediği bizi hiç ilgilendirmiyor.
Arkada bak kara tahta var.
Böyle bir konumuz yok. Konuya gel. Söz konusu vekiliniz P K K'lı terörist ile sarmaş dolaş fotoğrafları ortada. Bununla ilgili cevap vermek yerine aileler arasında söz kesildi, nişan yapıldı demek
Hayır. Hayır. Nikahsız bir ilişki değil demek gibi bir şey. Biz o, bize ne?
gibi gibi bir şey. Ha, yani bu işte Kütahyalı amcaya cevap veren belediye yetkilisi gibi. Biz köpekleri kısırlaştırdık diyor. Yani onun gibi bir şey. Şimdi Turgay Güler, bununla ilgili Sayısız örnek var ki H D P ile P K K'nın birbiriyle nasıl iltisaklı olduğunu bize gösteriyor.
Ya ne kadar ne kadar e, zul e, verici bir şey değil mi?
Tabii.
Yani zul duyacağımız bir şey.
Tabii.
Sen şimdi bize H D P ile P K K'nın ilişkisini anlatmaya çalışıyorsun.
Buna geçen hafta ne dedik? H D P ile P K K'nın ilişkisini anlatmak vakit israfıdır. H D P ile P K K arasındaki iltisakı ortaya koymak ve bunu da Cumhuriyet Halk Partisi'nin, İYİ Parti'nin, yani Millet İttifakı içerisindeki partilerin bilmediğini iddia etmek komedi olur, vakit israfı olur. Yani tabanları dahil olmak üzere buna alıştırıldı. Hı hı. Şimdi bu fotoğraflar ortaya çıktığında hala adamlar işte T R T'de Osman Öcalan konuştu diyor. Yani la havle demekten başka ne dedi Osman Öcalan T R T'ye çıktığında, ki yanlış olduğunu bu programda bin defa söyledik.
Söyledik.
Ne dedi Osman Öcalan Turgay?
P K K terör örgütüdür. Arkasında yabancı güçler var.
İstihbarat örgütleri vardır, onların kucağında terör estirmektedir diyor. Ya keşke sizin ilgili genel başkanlarınız da bunu söyleyebilse. Kemal Bey'e sorduğunda Y P G bir terör örgütüdür diyor. Diğer bir sorduğunda terör örgütü değildir diyor. Yani kafamız bu konuda son derece karışmış vaziyette. Ama biz asla ve asla bunlar için vakit kaybetmeyeceğiz ama hı hı. Türkiye'de gündeme düşen bu fotoğraflar çok uzunca bir süre daha konuşulacak. Şimdi ilgili vekilin dört numaralı fotoğrafı verelim. Arkasından da öyle mi?
Birazdan gelecekmiş.
iki numaralı fotoğraf hazırmış mı? iki numara.
Tamam. O birazdan gelecek. Ee, ben o zaman bir, bir, bir araya, e, bu vetere bir hazır mı? Ben araya bir, bir, bir ne der, ne denir ona? Ee, bir, bir, bir böyle çeşit.
Saplama yapayım.
Ha iyi tamam hadi. Vetere biri ver.
C H P Y P G'yi terör örgütü olarak mı görüyor?
Biz Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz.
Peki size göre Y P G terör örgütü mü Y P G demişken?
Yani Y P G'nin terör örgütü olduğunu, P K K'nın yan kuruluşu olduğunu herkes biliyor.
C H P Y P G'yi terör örgütü olarak mı görüyor?
Biz Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz.
Peki size göre Y P G terör örgütü mü Y P G demişken?
Yani Y P G'nin terör örgütü olduğunu, P K K'nın yan kuruluşu olduğunu
C H P Y P G'yi terör örgütü olarak mı görüyor?
Biz Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz.
Peki size göre Y P G terör örgütü
Birkaç kere böyle gösterdim. Şimdi ne güzel değil mi? O gün e, böyle demek lazım. Böyle diyorsun. Ertesi gün böyle demek lazım.
Yarın yine değişecek.
Böyle diyorsun. Ya hayır, milletvekilleri de başka şey söylüyor.
Tabii.
Yani Sezgin Tanrıkulu başka şey söylüyor.
Tabii.
Öbürü başka şey.
Onun geniş analizine gireriz.
Mesela e, Selahattin Demirtaş değil miydi H D P Öcalan'ın yirmi yıllık projesidir diyen?
Tabii. Tabii.
Figen Yüksekdağ değil miydi biz sırtımızı Y P G'ye, P Y D'ye, şuna buna yasladık diyen?
Tabii var, videosuyla verelim birazdan.
Sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye ve P Y D'ye yaslıyoruz.
Bunu, bunu söylemekte, bunu savunmakta hiçbir sakınca görmüyoruz. Bakın sırtımızı kime yasladığımızı söyledim.
İnkar da etmiyor zaten.
Tabii. O yüzden sürpriz değil.
Biz bize bakın bu topluma bütün, yani bu toplum her şeyi biliyor.
Güzel bir girişti o.
Sokaktaki insan her şeyi biliyor. Peki ne yapıyor? Senin çok güzel bir örneğin var. Kurbağayı kazana atarlar.
Çok yavaş yavaş.
Yavaş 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 ısıtırlar. Kurbağa piştiğinin, haşlandığının farkına varmaz. Aynı metodu bu millete yapmaya kalkıyorlar. Ben bir, bir yazı yazdım. Alışmayacağız.
Bravo.
Alışmayacağız. Yani e, alıştırma taktikleri. Şimdi oturuyorlar. Ajans geliyor. İşte e, stratejistler geliyor. Propagandistler geliyor falan. Diyorlar ki Kemal Bey'e ya bu ya da Meral Akşener'e ya bu H D P e, işi bizi bayağı zora sokuyor. Burada bir manevra yapmamız lazım. Ne yapmamız lazım?
Yozgat'a gitmen lazım. Ne yapman lazım?
Yozgat'a gitmem lazım.
Kandil'i yerle yeksan etmem lazım.
Kandil'i yerle yeksan edeceğim.
Ama tezkereye hayır verdik. Boş ver. Boş ver.
Geliyorsun. Çık işte P K K terör örgütüdür de. Dedi falan. E dün de değil demişti.
Y P G.
Y P G. Ondan sonra. H D P, şimdi Aytun Çıray ne diyor?
Bir daha dinleyelim.
Bir daha dinleyelim.
Bence ben ama dinlemeden önce şunu söylemek istiyorum.
Bak bu tabii ki.
Şimdi aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nden, İyi Parti'den bir takım tepkiler gelmeye başladı. Bunlardan bir tanesi Faik Öztrak. Ne diyor Faik Öztrak açıklamasında? Aslında onun da fotoğrafı burada var Faik Öztrak'ın.
Hı hı.
E, diyor ki biz diyor terör örgütü üyesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içindeki bir milletvekilinin bu şekilde diyor sarmaş dolaş fotoğraf çektirmesine karşıyız diyor. Ha, güzel. Peki sevgili e, Faik Öztrak, sizin bu söylemiş olduğunuz iddia sahada, zeminde, gerçek hayatta kendisine bir yer buluyor ve partinizin davranışlarına, ittifakınızın davranışlarına yansıyor mu?
Faik Öztürk etki ediyor mu?
Yansıyor mu? Etki ediyor mu? Bal demekle dudak tatlanır mı? Sen bunu söylüyorsun ama icrası var mı bu işin? Ben bunları o yüzden buraya aldım. Şimdi Faik Öztrak öyle söylüyor ama bakın İyi Partili Aytun Çıray ne diyor? H D P'nin diyor terörle ne alakası var? Şeytanlaştırıyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.